YouTube kanalımdan hepinize sevgiler, selamlar. Öncelikle mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere oklava ya da merdane kullanmadan çok kolay bir şekilde el açması şahane bir ıspanaklı börek tarifi hazırladım. Bu tarifi kesinlikle denemenizi tavsiye ediyor. Hemen yapımına geçiyorum. Yoğurma kabına beş su bardağı un, bir çay kaşığı kabartma tozu ve bir tatlı kaşığı tuzu ilave edip karıştırdıktan sonra iki buçuk su bardağı ılık suyu azar azar ilave ederek hamurumu yoğurmaya başladım. Hamuru iyice toparladıktan sonra tezgaha aldım. Birkaç dakikada tezgahta yoğurdum. Sonrasında hamurumu toparlayıp beze yaptım. altı tane eşit parçaya bölüp bezeler yaptım. Bezelerimi dinlendirmek için iki yemek kaşığı tereyağına bir çay bardağı sıvı yağ ekledim. Tepsimin içerisine yağın tamamını aldım. Bezelerimi elimle şöyle hafifçe bastırıp açtıktan sonra iyice yağ bulayıp tepsime aldım. Böreğimiz asla yağlı bir börek olmayacak arkadaşlar. Yağ sadece güzel açılmasını sağlayacaktır. Üzerini streçleyip bu şekilde yarım saat kadar dinlenmeye bıraktım. Bezelerimiz dinlenirken biz de iç harcımızı hazırlayalım. Yarım kilo ıspanak, bir kase tulum peyniri ve lor peynirini karışık olarak kullandım. iki tane kuru soğanı küçük küçük doğradım. Baharat olarak tuz, karabiber ve pul biber ekledim. İç harcı birbirine iyice geçmesi için güzelce karıştırıp bu şekilde hazırladım. Dinlenen bezelerimizi artık açabiliriz. Tezgahımı hafifçe unlayarak ilk bezeden açmaya başladım. Gördüğünüz gibi kolaylıkla açılıyor. Avuç içlerimle bastırarak büyütebildiğim kadar büyüttüm.
İç harcından kenar kısmına koyarak sarıp sıkı bir şekilde rulo yaptım. Her sarışta kendime doğru çekerek hamuru iyice incelttim. İçe doğru kıvırıp gül böreği şekli verdim. Yağlı kağıt serdiğim fırın kabıma böreklerimi sırasıyla hazırlayıp aldım. Sizlere şöyle hemen bir tanesinin daha yapımını hızlı bir şekilde çok fazla sıkmadan göstermek istedim. Eğer tarifimi buraya kadar izlediyseniz yorum kısmına beni nerelerden izlediğinizi yazarsanız varlığınızdan haberdar olmuş olacağım. Yorumlarınız benim için çok kıymetli arkadaşlar. Fırınım yüz seksen derecede ısınıyor. Böreklerimin üzerine sürmek için bir tane yumurta sarısı, içerisine bir yemek kaşığı soğuk süt ve börekleri dinlendirmek için kullandığım yağdan bir yemek kaşığı kadar içerisine ekleyip fırça yardımıyla karıştırıp böreklerin üzerine sürüp fırına pişirmeye gönderdim. Böreklerim pişti arkadaşlar, fırından aldım. Sizlere şöyle hemen yakından da göstermek istiyorum. İnanılmaz güzel oldular. Kesinlikle bu tarifi denemenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Şöyle hemen sizlere dilimleyip güzelliğini yakından da göstermek istiyorum. Böreğimiz servise hazır. Gördüğünüz gibi inanılmaz güzel. Kesinlikle bu lezzeti denemenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Eğer tarifimi beğendiyseniz sizlerden ricam beğenip yorum bırakmayı, sevdiklerinize paylaşmayı ve bana destek olmak adına kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki yeni yeni tariflerde buluşmak dileğiyle. Allah'a emanet olun.